Geldim.
Bak aşkım birazcık çok az bana, çok az bana, çok az bana.
Çok az sana.
Ha, yukarıya kaldır, yukarıya kaldır şuna.
Biraz sol mu? Yukarıya kaldırdım.
Tamam. Biraz çok az soluna bak. İki tane dök, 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 dök Olga.
Çok az sol. Döktüm.
Soluna, soluna, soluna Olga.
Soluma.
<laughs> Olga önüne, önüne. Olga önüne.
Ya Olgar dön!
Ulan göremiyorum hiçbir şey burada, ayar oldum be.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne bağırıyorsun be?
Olga! Ya sen sus! Ay, bırakalım mı?
Gizem nerede?
Geçti saniye zaten.
Hayır söyle söyle.
Sana, sana, sana bak.
Sağıma.
Sağ, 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 sağ.
Sağım burası bak, burada sağ.
Biraz çok az sağ, çok az sağ, çok az sağ.
Çok az sağ.
Bana gel biraz.
Çok az geldim.
Yukarıya kaldır. Yukarıya kaldır.
Kaldırdım. Döktüm.
Tamam oldu.
Lütfen artık.
Çok güzel, hayır. Kibrit.
Nerede kibrit mibrit bir şey? <laughs>
Gel gel gel.
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim.
Ben devralıyorum. Gel Olgar, Olgar gel.
Sağ, soluna git. Soluna git Olgar.
Bana doğru gel. Gel.
Olgar git, git.